Merhaba arkadaşlar. 10. sınıf ışık konusunda kırılma konusuna girmek istiyorum. Kırılma olayıyla ilgili günlük hayatta arkadaşlar bir bardağın içerisindeki kaşığın kırık gibi görülmesi, bir balığın su üzerine daha yakın görülmesi, su içerisindeki bir arkadaşımızın boyunun daha kısa görülmesi gibi sonuçları vardır. Buradan biliriz ki ışığın kırılması diye bir olay var. Dolayısıyla ışığın kırılması nedir öyleyse? Işık farklı saydam ortamlardan, su gibi, cam gibi, hava gibi farklı saydam ortamdan geçerken yön değiştirmesine kırılma denir. Öyleyse sudan havaya geçen bir tane ışık eğer dik geliyorsa dik olaraktan yoluna devam eder. Burada kırılmaya uğramaz. Sudan havaya geçerken ışık yön değiştirir. Bu açıya gelme açısı ışık kırıldıktan sonra ara yüzeyin normaliyle yaptığı açıya da kırılma açısı denir. Suyun kırılma indisine burada çok yoğun ortam diyeceğiz. Havanın kırılma indisi az yoğun ortam. Ne ile alakalı dediğim zaman o zaman kırılma indisi nedir? Bunun bir cevabını arayalım. Işığın ortamlardaki yani su gibi, cam gibi, hava gibi, boşluk gibi hızları ile ilgili bir değerdir. N ile gösterilir. Birimsiz veya boyutsuzdur. Çünkü kırılma indisi hız bölü hız olduğu için birbirlerini boyut olarak birbirlerini götürür. Boyutsuz ve birimsiz kalır. Demek ki camın kırılma indisi ışığın boştaki hızının ışığın camdaki hızına oranıdır. Veya suyun kırılma indisi ışığın boşluktaki hızının ışığın sudaki hızına oranıdır şeklinde ifade edebiliriz. Demek ki şuraya geliyorum. Sudan havaya geçerken ışık bakın normalden uzaklaştı. O zaman şöyle bir deyim haline getirelim biz bunu. Işık çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken normalden uzaklaşır. Tersini söyleyelim. Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçerken normale yaklaşır. Normale yaklaşır olacaktı. O zaman şöyle bir ezber haline getirelim. Çok az uzaklaş. Yani çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken normalden uzaklaş. Az, çok yaklaş. Bunu lütfen ezber haline getirebiliriz. Biliyoruz ki ışığın kırılma indisi ne ile alakalıydı? Hızlarla alakalıydı. O zaman kırılma indisinin büyük olduğu yerde hızımız küçüktür. Bunu da ezber haline getirelim. O zaman şuraya bakıyorum. Eğer bir ışık X, Y, Z ortamlarından şekildeki gibi geçiyorsa bunların kırılma indislerini ve bunlara bağlı hız, ışığın bu ortamdaki hızlarını karşılaştıralım. Işık 3 alfa gibi ara yüzeyle açı yaparaktan geliyor ve normal, bakın şuraya ben bir normal çizersem normale yaklaşmış oluyor. Normale ne zaman yaklaşıyordu?
Az, çok, yaklaş. Dolayısıyla burada ne oldu o zaman? Bak şimdi şurada yine ben normal çizdiğim zaman normalden uzaklaştı. Bak dikkat edin, daha fazla uzaklaştı. Öyleyse burası çok az olması lazım. Burası çok. Evet, burası çok. Burası az. O zaman burasının ne olması lazım? Çok az olması lazım. Burada şöyle bir yaklaşımda bulunalım arkadaşlar. Bir ışık kaynağını buraya koyalım. Bu tarafa ve bu tarafa doğru ışık şeklinde gittiğini düşünelim. Buradan gelen ışığımız normalden uzaklaştı. Az. Buradan giden ışığımız da bakın normalden uzaklaştı şeklinde algılayalım. Kim daha çok uzaklaşıyorsa orası çok daha az anlamı taşısın. Dolayısıyla buradan ne tür sonuç çıkartabilirim? Y'nin kırılma indisi en büyüktür. Sonra X'tir, Z en küçüktür. Hızlar ise tam ters orantılı. İndisin en küçük olduğu yerde hız en büyüktür. Şu sıklıkla karşılaşacağımız bir soru tipi. K, L, M ortamlardan bir ışık geliyor ve alfa açısıyla gelen ışık alfa ile gidiyor. Buradan ben şu sonuca varacağım. Öyleyse K ve M ortamları birbirlerinin aynısıdır. İleriki konularımızda biz buna paralel sapma diyeceğiz. Bu konuya da gireceğim ben. Bir notumuz var. Eğer bir ışık herhangi bir açıyla gelmiş olmasına rağmen şayet bu açı değişmiyorsa K ve L aynı ortam demektir. Bunların kırılma indisleri birbirlerinin aynısı. Uzaklaşıyorsa bakın buraya ben normal çiziyorum. Normalden uzaklaşıyorsa burası neydi? Küçük kırılma indisine sahipti. Demek kırılmaların neyle alakası vardı? İndislerle alakası var. 4'ten 3'e geçerken ışık normalden uzaklaştı. Peki burayı ben biraz daha küçültürsem ikinci ortamı daha çok uzaklaşır. Evet, bakın şu anda normalle yaptığı açı diyelim ki 60 ise buradaki normalle yaptığı açı kaç olacaktır? 70 olacaktır. Benzer bir ifadeye bir daha bakalım. Şayet 4'ten 3'e geçerken ışık normalden uzaklaşıyor. Bu gayet normal. Peki buranın, yani ışığın geldiği ortamın kırılma indisini büyütürsem ışık daha çok sapacaktır. Çünkü indisler arasındaki fark artıyor. Şayet buradaki açıya ben 60 dersem buradaki açımız kaç olacaktır? 70 olacaktır. Çünkü çok yoğundan az yoğuna geçerken normalden uzaklaştı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.